Hoş geldiniz. Çizgilerde de alt objeler var. Nasıl buraya box yaptığımızda bir tane box yapıyorum bakın buraya. Alt objeleri vardı. Sağ tıklamam gerekiyordu bunun için. Convert to Editable Poly demem gerekiyordu bana. Bakın hemen burada alt objelerini gösterdi. Bu özellik çizgilerde de var. Çizgilerin alt objesini görmek için önce buradan shape seçmem lazım. Bir tane rectangle yapın bakın buraya. Bir rectangle yaptım. Bu yaptığım rectangle'ın alt objelerini görmek için sağ tıklamam lazım. Convert to, sakın editable poly demeyin. Bu çünkü poligon değil bunlar. Bunlar çizgi. Editable poly derseniz olmam demez. Olur ama bu halde bir işinize yaramaz. O yüzden çizgi yapınca alt objesini görmek için spline'ı seçmeniz gerekiyor. Tam Türkçesi convert to editable spline. İşlenebilir çizgi haline döndür demek. Tıklayınca bakın bana hemen buradan üç tane alt objesini gösterdi resimler halinde. Ee, çizgimin adı editable spline oldu. İşlenebilir çizgi oldu. Buradaki üçgene tıklarsam burada da alt objeler ismen döküldü. Birinci alt objem vertex. Tıkladım bakın vertex'e. İsterseniz buradan da tıklayabilirsiniz. Fark etmez. Bu da bu da aynı. Vertex alt obje tıkladım hemen. Dört köşede dört tane vertex kendisini gösterdi. Bundan sonra tabii ki aynen poligonlarda olduğu gibi noktalara vertex diyeceğiz. Vertex, vertex, vertex. İkinci alt objem segment alt obje tıkladım. İki tane nokta arasındaki şu nokta ve bu nokta arasındaki şu çizgi parçasına segment deniyor. Bakın tıklayınca seçebiliyorum. Bu mantıkta bu noktayla şu nokta arasındaki ya da şu vertex ile bu vertex arasındaki bu çizgi parçasına da segment deniyor. Bakın tıklayınca seçiyorum. Burada dört tane bir, iki, üç, dört tane segment, dört tane de vertex var dört köşede. Üçüncü alt objem spline alt obje tıkladım. Spline alt obje çizginin tamamıdır. Yani bu çizginin tamamıdır. Bir tarafa tıklayınca böyle tamamı seçer bakın gördüğünüz gibi. Segment gibi değil. Segment iki tane nokta arasındaki çizgi parçasını deniyordu. Bakın şunlar bunun arasında segment seçince tıklayınca sadece bu çizgi parçasını seçiyor ama spline tıklayınca bütün çizgiyi seçiyor. Bütün çizgi parçasını segment deniyor. Bu çizgilerde bir de şöyle bir özellik var. Eğer yaptığınız çizgi, bakın shape seçtim, line seçtim. Elle çizdiğiniz bir çizgi ise, yani bu rectangle ya da o circle, ellipse falan değilse, bakın elinizle çizdiğiniz bir çizgi ise, yaptım böyle bir tane çizgi. Yaptığım bu çizginin alt objesini görmek için illa sağ tıklayıp convert to editable spline demenize gerek yok. Zaten öyle oluyor. Bu işlenebilir bir çizgi oluyor. Bakın direktman çizgi yaptıktan sonra, line yaptıktan sonra modify'a basıyorum. Bana hemen burada alt objelerini gösterdi. Bunu umarım anlamışsınızdır. Yani demek istiyorum ki çizgi haricinde, şu line haricinde diğerlerinden birini yaparsanız, abi de buraya bir e, yıldız yapayım. Yaptığım bu yıldızın alt objesini görmek için illa sağ tıklayıp, bakın modify basınca bir, bir şey görünmez. Sağ tıklayıp convert to editable spline dememe gerek var ama line yapınca bir daha yapayım line'ı. İlla sağ tıklayıp da bakın yaptığım line'ı Alt objesini görmek için sağ tıklayıp da Convert to Editable Spline demenize gerek yok. Direktman Modify basın, hemen alt objelerini size gösterir. Bir sonraki dersimizde bu alt objeleri tek tek inceleyeceğiz. Bu alt objelere ait birkaç tane komut var, onları göreceğiz.